Arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Kümeler test bir ile kaldığımız yerden devam edelim. Birinci soruda K kümesi verilmiş olduğuna göre K kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. Burada x'in neyin tanımlı olduğu önemli. X elemanıdır sadece doğal sayılar demiş. Buradaki x sayısı normalde eksi on birden eksi on bir, eksi on, eksi dokuz diye ikiye kadar gitmesi gerekiyor. Ee, ama burada sadece bu x elemanlarının demiş. Ben bunu liste yöntemiyle göstermem gerekiyor. Sadece bunların e, aralarından doğal sayı olanları al demiş bana. Sadece doğal sayı olanlar sağlar demiş. Doğal sayılar sıfırdan başlardı. sıfır, bir, iki diye gidecek. üç dahil değil çünkü eşitlik koymamış burada. O yüzden üçü alamayacağız. Yani bizim üç tane elemanımız vardır K kümesi için. O yüzden S K dediğim küme burada eşittir üç e, diyeceğiz. S dediği şey burada her zaman sayıyı gösterir. O yüzden cevabımız burada Edirne gelecek arkadaşlar. E, ikinci soruyla devam edelim. E, şakşuka kelimesinde harflerin oluşturduğu kümenin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. E, ben burada kümenin ismine A vereyim. Her e, elemanı ben bir kere yazmam gerekiyor. E, ve e, her elemanın arasına da virgülü koyacağım. E, Ş harfinden iki tane var ama bir tane yazacağım. Çünkü e, her elemandan sadece bir kere yazılabiliyor e, kümenin içerisine. A elemanından iki tane var ama bir tane yazacağım. K elemanından iki tane var. Bir tane yazdım. U e, harfinden de bir tane var. E, burada dört tane var dikkat ederseniz. E, eleman sayısını yazacakken de şu şekilde gösteriyorduk. Hep başında S harfi oluyordu. O yüzden bundan dört tane olduğu için cevabımız dört olmuş oldu arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda M eşittir e, küme diye yazılıyor. Her bir e, elemanı normalde virgül şeklinde yazılması gerekiyordu. K, Ü, M, E. Eğer bu şekilde olsaydı e, bunun eleman sayısını dört diyebilirdim. Ama bunun artık eleman sayısına ben sadece bir tane harften oluştuğu için yani her bir e, kelime arasında virgül olmadığı için direkt cevabımız bir diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan geliyor. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda e, bu kümesinin bir elemanı olmayan hangisidir diye soruluyor. E, burada e, baktığınız zaman e, soruda bir elemanı olmayanı sormuş. Şimdi e, boş küme, evet elemanı bu işaret. E, şu işaret evet.
E, bu da aynı şekilde bunun elemanı. E, bu da aynı şekilde bunun elemanı. Ama bir daha ben bunu liste şeklinde gösteremem. Bu alt kümenin elemanı e, olur o zaman. O yüzden cevabımız buradan e, Bursa gelecek arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci soruda bize e, A kümesinde olup B kümesinde olmayan eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi A kümesinin içerisinde olacak ama B kümesin, A kümesinde olacak ama B kümesinin elemanı olmayacak. Yani A fark B'yi aslında bana soruyor. A'nın B'den farklı elemanı hangisidir? Burada birdir ve de ikidir. Çünkü bunun dışında kalıyor dikkat ederseniz. O yüzden iki tane elemanı vardır. Cevabımız buradan Bursa gelecektir. Altıncı soruya baktığımızda altıncı soruda T eşittir Ü, D, P e, olduğuna göre hangisi T kümesinin bir e, öz alt kümesi değildir diye e, soruyor. Öz alt kümesinin formülü şu şekildeydi. Şu şekilde gösterelim. iki üzeri n eksi bir. Yani ben burada bir dediğim şey aslında kendisini çıkartıyorsun. Ü, D, P'yi çıkartmam gerekiyor. Ü, D, P, B'yi çıkartmam gerekiyor. Bunu kesinlikle bunun bir öz alt kümesi değildir. Cevaba baktığımız zaman bunların her biri bir öz alt kümesidir ama sadece kendisi olamaz. O yüzden cevabımız burada Denizli olacaktır arkadaşlar. Yedinci soruya baktığımızda yedinci soruda e, evrensel kümemiz bizim bu şekilde verilmiş. A kümesi böyle verilmiş. E, bizden A'nın değilini istiyor. Biz şunu şu şekilde buluyorduk. S A ile S A'nın değili her zaman evrenseli veriyordu. Yani şu şekilde yazacak olursam, ben bunu A kümesi diyecek olursam evrenseli de şöyle dikdörtgen bir şeklinde düşünürsek hep genelde dikdörtgen şeklinde çiziliyor. Bunu da evrensel küme diyecek olursam A kümesinin elemanları B, D ve F'dir. B, D ve F'yi o zaman üstünü çiziyorum. Geriye kalanlar o zaman bunun A'nın dışındaki elemanlardır. A, C ve E elemanları da o zaman A'nın dışındadır. Yani evrensel. Evrensele baktığınız zaman e, dikdörtgenin içerisinde A, B, e, C, D, E, F hepsi vardır. A'nın değili her zaman A'nın dışındakilerdir. Yani şu şekilde gösterilir. A'nın dışındakiler burasıdır. O yüzden A'nın dışındakiler A, C, E olacaktır. Ya da üstünü çizdiğiniz zaman geriye kalanlar A'nın değilidir de diyebilirsiniz. A'nın değili olmayan şey A'nın A'nın değilleri e, elemanları hangileridir? A, C ve E'dir.
S'ini düşünürsem eğer eleman sayısı kaçtır? üçtür diyebiliriz. Cevabımız buradan Ceyhan olacaktır arkadaşlar. sekizinci soruya baktığımız zaman P kümesi K, I, M, N, P olarak verilmiş. Kümesin alt kümesinin kaçında N bulunmaz diye soruyor. N bulunmaz dediği için N'nin olmasını istemediği için üstüne çarpı işareti attım. Ee, hep alt kümeleri şu şekilde gösteriliyordu. iki üzeri N şeklinde gösteriliyordu. iki üzeri kaç tane elemanım var? bir, iki, üç, dört tane elemanım var. O yüzden on altı diyeceğim. Yani on altı kümenin içerisinde N bulunmaz. Ben bunların her birini K, I, yani K'yı ayrı, I'yı ayrı, M'yi ayrı, P'yi ayrı alırım. K, I'yı birlikte alırım. I, M'yi birlikte alırım. M, P'yi birlikte alırım. Bu şekilde ben bir sürü on altı tane küme yazabilirmişim. Bunların içerisinde de ne bulunmazmış, bundan bahsediyor arkadaşlar. Arka sayfa ile devam ediyoruz. dokuzuncu soruda burada E evrensel küme olmak üzere S E yirmi sekiz, S A'nın değili on üç, S B'nin değili yirmi olarak verilmiş. S A artı S B'nin toplamı bize soruluyor. Bunu şu şekilde yazalım. Biz burada şu formülümüz vardı, hatırlayalım. S A artı S A'nın değili her zaman S E evrenseli verecektir. S B artı S B'nin değili de S E'yi verecektir. Yani A ile A'nın değili evrenseli, B ile B'nin değili evrenseli verecek. S olarak göstermemin sebebi eleman sayısı. Bunları alt alta toplayacak olursak burada iki tane evrensel kalacak. Burada da S A artı S B artı S A'nın değili artı S B'nin değili. E, karşı tarafta da iki tane S evrensel gelmiş oldu. Bildiklerimizi götürüp yerine yazalım arkadaşlar. Ee, evrensel dediği şey burada neydi? yirmi sekizdi. iki ile çarp diyor bana. Ee, S A ile S B'yi bilmiyorum. Ee, ben bunları X olarak gösterirsem artı bunlar bana soruluyor. Bunu X olarak gösterecek olursam. S A'nın değil S B'nin değilini de vermiş bana. on üç artı B'nin değili de yirmi. İşlemleri yaptığımız zaman buradan X dediğim e, eleman e, direkt yirmi üç gelecektir. Yani cevabımız burada yirmi üç oluyor arkadaşlar. onuncu soru ile devam edelim. onuncu soruda bize Ee, burada e, A, B, C şekli verilmiş. Aşağıdaki e, hangisi taralı bölgeyi ifade eder? Şurayı taramış, dikkat ederseniz sarı renkli göstermiş. B dediği şey ortada, A ve C. Şimdi e, böyle düşündüğümüz zaman e, üçünün de ortak kesiştiği yerdir burası. E, kesişimleri. O zaman birleşimlere falan bakmamıza gerek yok şunlara. E, sadece kesişimler olması yeterli. E, C'den farkı falan da demiyor. C de dahil zaten. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. on birinci soruyla devam edelim. on birinci soruda bize ne verilmiş? E, F, B, G, S, B, C, K, T, S ve B S kümesinin alt kümesinin kaçında F, B ve G S bulunur? Bunlar kesin bulunacağı için bunların üzerini tarayabilirsiniz. Bunlar kesin bulunacak ve yanlarına da elemanlar gelecek alt kümelerinde. O yüzden direkt geri kalanlar üzerinden gidebilirsiniz. iki üzeri n olarak yazacağım. bir, iki, üç, üç dedim. sekiz tanesinde demek ki F B ve G S ikisi birlikte bulunurmuş. O yüzden cevabımız burada Bursa gelecektir. on ikinci soruya bakalım. on ikinci soruda bize ne verilmiş? A kümesi ve B kümesi verilmiş. Bunun S A ve S B soruluyor. Şimdi e, x kare olsun diyor. E, X kareler küçüktür ve eşittir yirmi beşten olsun. E, X elemanıdır e, doğal sayılar. Şimdi x elemanıdır doğal sayılarsa bu e, A dediğim elemanlar benim o zaman sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş gelebilir. Çünkü sıfırın karesi, birin karesi, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş sağlıyor. E, X kare olsun. B de demiş doğal sayılar olsun. Doğal sayılar olsun dediği için bu şekilde almış oldum. E, B kümemize baktığımız zaman B kümesinde de e, x dediğin elemanlar tam sayı olabilir. Tam sayı olabilirse o zaman burası eksi beş olabilir, eksi dört olabilir, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş sayılar olabilir. Burada S A dediğim sayılar kaç tane gelmiş oldu? altı tane. S B dediğim sayılar kaç tane gelmiş oldu? beş, beş, on, bir de sıfır var. on bir tane. Bunun ikisini toplamamı istiyor. altı ile on biri toplayacak olursam buradan kaç gelecektir? on yedi olarak gelecektir arkadaşlar. on üçüncü soruyla devam edelim. on üçüncü soruda bize ne verilmiş burada? on üçüncü soruda A, B, C olduğuna göre S A birleşim B'nin C'den farkı istenmiş. Şimdi S, ben ilk başta o zaman burayı bulmam gerekiyor. A birleşim B'yi bulalım. A birleşim B'yi bulalım. Ve eleman sayısını bulalım. Eleman sayısını sadece istiyor. Yani elemanları istemiyor. A ile B'yi birleştirecek olursam, şu ikisini birleştirecek olursam bir var, iki var, üç var, dört var. A'lardan iki tane varsa her zaman bir tane yazarım. B var, C var. Burada da beş de vardı. beş var şurada. bir, iki, üç, dört, beş. A var. B var. A'lardan iki tane vardı. Bir kere yazıyorum. B var, C var ve E var. Bu kadar. Ben bunun eleman sayısını gösterecek olursam, bu arada bunu her zaman liste içerisinde yazmanız gerekiyor. Nasıl yaptığınızın önemi yok. Sadece böyle bir liste gibi bir şeyin içerisinde gösterin. S, A birleşim B dedim. Burada kaç tane elemanım varsa onu yazacağım ama en son yazmanız gerekiyor bunu. Hemen yazmayın. İlk başta çünkü amacımız bizim şunun içerisinde bulmak, en son eleman sayısını yazmak. Bunun demiş, bu elemanın C'den farkını bana söyleyin demiş. Bu elemanın C'den farkı e, şu demek. Bunun içerisinde bulunup C'de bulunmaması gerekiyor. E, ortak olanları atacak olursak iki ile dört ve B ve C ikisinde de bulunuyor. Bulunmayanlar hangisi? bir, üç, beş, A ve E yuvarlak içine aldım. O zaman S A birleşim B'nin e, C'den farkı C'den farkı kaç gelmiş oluyor burada? Yuvarlak içine aldığım bir, iki, üç, dört, beş tane sayı gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız beş olacaktır arkadaşlar. Yani Bursa geliyor. on dördüncü sorumuz yine devam edelim. on dördüncü soruda bize S A kesişim B'yi on bir, A birleşim B'yi elli üç, A'nın B'den farkı eşittir beş çarpı B'nin A'dan farkına eşitmiş. Şimdi ilk olarak ben şurada isim vererek başlayayım. Ben buraya x diyecek olursam beş çarpı x eşittir. Buradan beş x'e eşittir. Her zaman küme şeklinde çizin. Orada görmeniz daha rahat olur. Şu şekilde ben kümeyi çizdim. Buraya A kümesi dedim, B kümesi dedim buraya. A eksi B dediğim yer her zaman şurasıdır. Yani A'nın B'den farkıdır. O yüzden şu şekilde yazacağım. A'nın B'den farkı bu ikisinin ortak kesişimleri. Her zaman kesişimleri yazın. Ben bundan kurtuldum. Bunu yazdım. on bir diye yazdım. Şu beş x ile x'i nereye yazacağım onu göstereceğim. Her zaman e, bu ortağı yazdıktan sonra sadece A kümesinden bahsettiği için A'nın B'den farkı şu şekilde gösterilir.
A kümesi B kümesi diye gösterecek olursam sadece şurasıdır A'nın B'den farkı. B'nin A'dan farkı da burasıdır. B eksi A şeklinde gösterilir. Burası da A eksi B şeklinde gösterilir. E, o yüzden şu şekilde yazacağım. Şurası A eksi B'dir. A eksi B'dir. A eksi B dediğim yer burası. Şurası da B eksi A dediğim yermiş demek ki. O zaman götürüp yerine yazalım arkadaşlar. Ee, A eksi B dediğim yer beş x. B eksi A dediğim yerde x'ti yazdım. Bunun komple birleşiminde diyor A'nın B'ni birleştirdiğin zaman U harfi her zaman toplama anlamına gelir. elli üçmüş. O zaman beş x artı on bir artı x'in toplamı da elli üçmüş. altı x eşittir. Bunu karşı tarafa atacak olursam kırk iki. X buradan eşittir yedi gelmiş oluyor. Benden ne istemiş? Sadece S A'yı istemiş. S A dediğim eleman burada ne eşittir? beş x artı on bire eşittir. Yazacak olursam buradan e, kaç gelecektir? yediyi götürdüm yerine yazdım. beş çarpı yedi artı on bir. E, otuz beş. otuz beş ile de on biri toplayacak olursam kırk altı gelecektir. Yani cevabımız burada Edirne olacaktır arkadaşlar. on beşinci soru ile devam edelim. on beşinci soruda bir etüt merkezinde fizik dersi alan on yedi, matematik dersi alan yirmi üç, matematik ve fizik dersi alan dokuz kişi varmış. Buna göre kaç kişi fizik veya matematikten, e, matematik dersi almaktadır diye soruluyor. E, şunun ne anlama geldiğini mutlaka yazalım. Fizik veya veya her zaman toplama anlamına gelir. Yani U harfi anlamına gelirdi. Fizik artı matematiği bana soruyormuş. Şimdi gelin şeklini çizelim. Ee, şurada bir yuvarlak çizecek olursam, e, bir bu tarafa fizik, bu tarafa matematik dedim. Ee, bana fizik dersi alan on yedi, matematik dersi alan yirmi üç, e, fizik ve e, matematik dersi alan dokuz kişi varmış. Her zaman ilk başta ortak olan yerleştirilirdi. E, ortak olan burasıdır. dokuz. Bunu yerleştiriyorum. Her zaman ikisini birlikte alan o zaman dokuzmuş yerleştirdim. Sadece fizik alan, yani ikisini e, yani fiziği alan on yedi kişi olduğuna göre dokuz burada var. E, o zaman birleştirirsem burası kaç gelecektir? sekiz olması gerekiyor. Matematik dersi alan kompledir. Matematik dersi olan yirmi üç kişi varmış. yirmi üçten dokuzu çıkartacak olursam on dört kişi sadece matematik alıyormuş. Bunların hepsinin toplamını istemiş. Yani sekiz artı dokuz artı on dördün toplamını istiyor bizden. E, o yüzden buradan cevabımız otuz bir olacaktır. Yani cevabımız buradan arkadaşlar e, Bursa geliyor. Burada bitiriyoruz gençler.